Hemen bakıyoruz. Arkadaşlar e, üç saat sonra yeni videoyla karşınızda olacağız. iki saat pardon iki saat kırk dört dakika. E, şimdi bir de kit kasabiliriz belki. E, yeni karakter de gelmiş. Ben bunları alayım tez iki dakika. Şövalye Dag'ı da versin. Arkadaşlar Şövalye Dag'ı böyle mi alıyorduk? Yok. Evet. Yok. Tutup oturacağım. Arkadaşlar kit kasıyorum ben.
Ben otururum.
Kit nerede? Kit. Kit gel. Yaptım işte. İşte kasma. Ee, arkadaşlar iki üç maç yaptık. E, videomu bitiriyoruz. Zaten iki saat sonra bir video da geleceğine göre üç maç üç maç atacağız bence. Bu izi bir kazı falan var lan. Bozun manyaklık. Önce zaman zaten diyordum ki çok kasacağım. Eksiğim insan çok güzel. Ne yaşandı? Ne yaşadık lan? Ulan nasıl kullansaydım ya? Nasıl oldu oğlum o? Nerede bug'lı şeyler var zaten beni bulur. Ya bu maç rahat win gelebilir. Edgar'ı Mortis'lerden uzak tutsak. Yukarıda kim var? Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı da unutmayın. Gelen videoya da like atıp abone olup bildirimleri açarsanız o kadar eziyet çekiyoruz. Bir like'ınızı alın. Ya sabır. Lan pusmayın. Karakter değiştireceğim. Son ee, ne bileyim ya.
Arkadaşlar bu arada, bu, bu arada en iyi oynadığım karakterlerden biri. Şimdi öyle diye fikir onuncu oluyormuşum. Sen öyle diyen de zaten öyle şeyler bunu bulur.
Beşinci olursak bize yeter valla. Bak bak bak. At, paylaşı attı.
Palyaço mu attın lan sen? Pusuculara gitmeyelim. Hmm. Videodayız.
Diyemem ama. Video eləyir şimdi.
Ay.
Arkadaşlar benim dermanım var da. Video galiba bu maç bana bitiyor.
Gidiyoruz abi. Abi gidiyoruz lobiye. Benim palyaço Spike nerede lan?
Bura boş değil bence. Tamam beş nefer. Spike'ı da öldürdüler.
Arkadaşlar burada pussam.
İlk dörte girek bari.
Ay zibbi.
Allah.
Her yerden bir pox çıxır.
Takım ol.
Ama təhlükəsiz. Təhlükə mi? Bir onu vur, bir onu vur. Ha. Aynen aynen tutturdum. Gəldi melodi.
Akfar attık, niye öldürmüşsün?
Allah'tan getmiş, gedirdi.
Üçün de anlamladık.
Kaşını kırın. O neydi? Miko'ya var Miko'ya. Bu da sıçramış. Hı hı, Arkadaşlar video bu kadardı.
Çok iyi oynadık.
Video like atıp abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri de açarsanız. Video bitti. Sağ olun.